Merhaba arkadaşlar. Videoma tekrar hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma ve videolarıma göstermiş olduğunuz ilgi için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu beni çok mutlu ediyor. Özellikle bu Kırmızı Bayrak Savaşı'ndan önce yapmış olduğum konuşma çok ilgi gördü sanırım. Çok geçmiş olsun dilekleri ileten arkadaşlarımız olmuş. Bana kötü yorum yapan arkadaşlardan özür dileyenler olmuş falan. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ama ben bunu sizlere kendimi acındırmak için veya herhangi bir kendime artı sağlamak için yapmadım. Sadece bilmenizi istedim. Yani bazı şeyler göründüğü gibi olmuyor. Onu söylemek için yaptım. Eğer art niyetli olsaydı ama bazı arkadaşların dediği gibi aylar öncesinden videoları ilk atmaya başladığım zamandan başlardım söylemeye. Ama yapmadım. Neyse, şimdi asas benim merak ettiğim bir konu var. En son melek kesimimizde arkadaşım birisi yorum atmış filanca serverda 5 dakikada kesiyorlar diye. Ben de şimdi hiç üşenmeden bütün serverları gezeceğim. Bakalım hangi serverda kaç dakikada melek kesilmiş ona bakacağım. Şu anda Akdeniz serverındayım arkadaşlar. Ay pardon. Şu anda Akdeniz serverındayım ve Ejderha Bekçisi Jar'ın yanına gidiyorum. Bakalım burada kesin olmuş mu? Yeni açılan bir serverımız. Bakalım meleğin ini lonca olarak kesen var mı? Henüz hiçbir lonca ejderhayı yenemedi yazmışlar. Bakalım grup sıralamasında var mı? Meleğin ini grup diyelim. Genel en iyiler listesi diyelim. Evet. Lissandra liderliğindeki iki grup kesmiş. Bunlar aynı arkadaşlar büyük ihtimalle. Evet, aynı grup arkadaşlar. Biri 8 kişi girmişler. Zaten 8'in üzerine çıkılmıyor grup olarak girildiği için. Biri 23 dakika 20 yok pardon, biri 20 dakikada, biri 27 dakikada kesilmiş. Tebrik ediyorum arkadaşlar. Gerçekten Akdeniz Server için büyük bir başarı. Ben ayrıca şu kulaklığı çıkartayım. Niye takarsam? Çünkü mikrofonun kameranın mikrofonunu kullanıyorum. O yüzden ses bazen uğultulu gelebiliyor. Bir mikrofon uyduramadım kendime. Şimdi bakalım diğer serverları deneyelim bakalım. Hemen buradan çıkıyorum. Acaba sunucusunda acaba melek kesen birisi var mı merak ettim. Şimdi oraya bakalım.
Gerçekten eğer kestilerse can yürekten tebrik ederim arkadaşları. Ne yok, ne yapalım. Lonca meleği kesilemez ama belki grup meleği en güçlü birkaç arkadaş birleştiyse kesmiş olabilirler. Hemen bakalım. Meleğin yine lonca diyelim. Tabi henüz kesen olmamış. Sıralama listesi. Meleğin yine grup diyelim. Genel en iyiler listesi diyelim. Evet, burada da kesen olmamış. İnşallah en kısa zamanda keserler. Şimdi serverları sondan başladım. Devam ediyorum arkadaşlar. Serverların isimlerini tam bilmiyorum. Bütün serverları tek tek gezeceğim bakalım. En iyi kesişi hangi serverda yapılmış, en hızlı kesimi hangi server yapmış çok merak ettim ben de. Umarım sizler gezmeden ben sizler için gezeyim dedim. Karadeniz serverındayım. Meleğin ne diyoruz? Lonca meleği kesildi. Just loncası kesmiş 23 dakika 55 saniye. İhtiyarlık loncası kesmiş 25 dakika 8 saniye. Miras loncası 39 dakikada kesilmiş. Yalnız tabi kapanan loncalar listeden çıkıyor. Bundan daha hızlı ve seri kesen loncalar olmuştur mutlaka ama şu anki durum itibariyle ben bakıyorum. Grup meleğine bakalım. Genel en iyiler listesi diyelim. Evet arkadaşlar, 16 dakikada kesilmiş bir melek. Başka neler var? 16 dakika, 21 dakika, 41 dakika kesmiş. Wow, 8 kişi. Bayağı zorlanmışlar demek ki. Yine de kesmişler. Helal olsun onlara. Evet, şimdi gezelim sıradaki serverımıza. Ben bunları kaydedeceğim. En sonunda bir liste yapacağım. Bakalım hangi server en iyi kesici. Marmara'dayım. Marmara'da hiç car açmamışım. Hemen açalım bir tane. Depocu var mıydı acaba? Evet, sıralama listesi. Meleğin yine lonca diyelim. 17 dakikada kesilmiş Marmara'da. Biz bize loncası kesmiş. 16 kişi girmişler. Evet, kendilerini tebrik ediyorum. Kurultay ve Exception. Ha neyse işte o kesmiş. Türkçesini yazsanız ya. Meleğin yine grup meleği genel en iyiler diyelim. 6 kişiyle 6 dakikada kesmişler arkadaşlar. Gerçekten helal olsun onlara. 7 dakikada kesen var. Evet, yine 7 dakikada kesilmiş. 8 dakika, 16 dakika, 27 dakika. Bakalım herhalde grup meleğinde bunun altını ne bilen var mı bakacağım. Sancak serverındayım arkadaşlar.
Sıralama listesi. Meleğini lonca. Evet, burada en kısa 23 dakika var. Lord loncası kesmiş. Lord sonra herhalde bu dağıldı, oraya geçtik falan. Bir şeyler olmuş herhalde. Bakalım grup meleğinde en iyi hangi lonca, genel sıralama diyelim. 6 dakika 6 saniyede kesmişler Çilek grubu. Tebrik ediyorum kendilerini, gerçekten süperler. Şu anda Avrasya'dayız. Avrasya'ya bakalım. Evet, sıralama listesi. Meleğini lonca. Evet, burada 21 dakikada kesmişler. Bayağı da kesen var. Uzayıp gidiyor liste. Evet, grup meleğine bakalım. Grup meleği genel en iyileri. Evet, 9 dakikada kesilmiş burada. Evet, diğer önce daha 6 dakika 6 saniyede kesen vardı. Bakalım bunun altına ne verecek var mı? Günhan'dayım. Evet, Günhan'dayız. Meleğini lonca diyoruz. Evet, 14 dakikada maşallah. 14 dakikada kesen lonca var. Gerçekten kendilerini canı gönülden kutluyorum. Helal olsun onlara. Evet, sıralama listesi. Meleğini grup meleğinde herhalde 5 dakika düşürmüşlerdir bunlar. Genel en iyiler diyelim. 6 dakika 13 saniye geçememişler maalesef. Sırada Saruhan'a gidiyoruz arkadaşlar. Saruhan'da da hesabım yokmuş. Evet. Meleğini lonca 21 dakikada kesmişler arkadaşlar. 14 kişi kesmiş, 8 kişi kesmiş burada da. Onları da tebrik ediyorum, gerçekten zor bir iş. Evet, sıralama listesi diyelim. Meleğini grup genel en iyi 12 dakikada kesmişler arkadaşlar. Evet, bayağı yüksek yani grup meleği için, 8 kişi için. 6 kişi kesmiş 19-18 dakikada. Evet, sırada Dodurga var. Dodurga'ya bir uzanalım. Dodurga'da da hesabımızı açalım. Sıralama listesi meleğin en iyi lonca diyelim. Evet, 14 dakikada kesmiş bu arkadaşlarımız da Alkos diye bir lonca. Burada da bayağı kesen var.
Grup meleğine bakalım. Hadi 6 dakikanın altına düşen var mı ya? Grup meleği genel en iyi liste diyelim. Of, 4 dakika 3 saniyede kesmişler arkadaşlar. Yok böyle bir şey ya. Arkadaş siz ne yiyip ne içiyorsunuz? Kafanız güzel mi? 4 dakika, 5 dakika, 6 dakika. Ve genelde hep aynı ekiptir de. Candar'da da hesabımız yok. Candar serverındayız. Sıralama listesi. Meleğini Lonca. Burada fazla kesen yok. Lonca kesmiş. 21 dakikada kesmişler. Meleğini, grup meleği, genel sıralama. Evet, 9 dakika 20 saniyede kesmişler. Ortalama bir süre grup meleği için. Kendilerini kutluyorum arkadaşlar da. Şimdi sırada karesi var. Karesi biraz zayıf. Hiç adını bilmiyorum da hemen bakalım oraya da. Evet, karesideyiz arkadaşlar. Eminim burada benim depocu 006'yı kullanmadılar. Sizce de öyle mi acaba? Bence öyle. Depocu vardır. Ona iddia etmiyorum. 006 hesabım alınmamıştır. Biliyorum ya. Biliyorum. Sıralama listesi meleğini lonca diyelim. Evet, 20 dakikada kesmişler. Güzel. Kesen de diğer önceki server'a göre daha fazla var. Dediğim gibi bozulan loncaların melek isimleri listeden düşüyor arkadaşlar. Lonca kapandığı zaman bu sıralamadan düşüyor. O yüzden daha hızlı kesenler olabilir. Ona bir şey diyemiyorum. Evet, genel liste diyelim. 6 dakika 36 saniyede kesmişler. Maşallah. Tebrik ediyorum arkadaşları. Eretna'da bu hesabı kim açtı? Kesin Emrah'ın işidir bu. Hasan ABD açmış. Sıralama listesi, Melengini, Lonca. Evet. 9 dakikada mı? Arkadaşlar siz ne yiyip ne içiyorsunuz? Ne kullanıyorsunuz? Kafanız güzel mi? Ne bu ya? 9 dakikada meleği mi kesilir ya? Lan taşları kesmeye süre yetmez o kadar. Gözünü seveyim, yapmayın böyle. Kendimi aciz, zavallı hissettim birden. 9 dakikada meleği kesen grup meleğini kaç dakikada kesti? 8 dakikada onlar geçememişler. Evet, o eski ekip yok demek ki. Merak ettim, bu lonca hangi loncaymış?
Meleğini lonca diyelim. Evin dar loncası. Gerçekten buradan selam olsun. Tebrik ediyorum. Süpersiniz. Gelmeyendayız. Burada hesabımız yokmuş. Meleğini lonca diyelim. Evet, 17 dakikada kesmişler. Ortalama bir, yani baktıklarınızın içinde ortalama bir süre. Sıralama listesi meleğini grup diyelim. Genel en iyiler. Evet, 6 dakika 52 saniyede buradaki arkadaşlar da gerçekten çok hızlı kesmişler. Kendilerini tebrik ediyorum. Şimdi neredeyiz? Gelmeyen Truva. Truva'yı sona bırakacağım arkadaşlar. Es geçeceğim. Dandanakkan'dayım arkadaşlar şu anda. Evet, sıralama listesi. Meleğin yine lonca. Evet, 7 dakikada Pulsa loncası kesmiş arkadaşlar. Gerçekten süper. Artık ne içtiniz ne yediniz diye sormuyorum. Yemiş bunlar bir şeyler. Marka falan. Yani yemiş bunlar derken yanlış anlamayın, ne kötü niyetle demedim. Hı. Sonra beni dövmeye gelirler. Evet, sıralama listesi diyelim. Meleğini grup diyelim. 6 dakika 49 saniyede kesmişler. Güzel. Şimdi Anadolu muydu ilk serverımız? Evet. Anadolu'ya geçiyoruz arkadaşlar. Anadolu bildiğim kadarıyla en kalabalık server. Hadi bakalım, göster gücünü. Meleğini. Long ambulans geçti. Evet arkadaşlar, 14 dakikada kesmişler. 6 dakikam vardı, 7 dakikam vardı. Onlara bakacağım şimdi sıra. Bunu videodan sonra, videonun sonunda sıralamayı da koyarım büyük ihtimalle. Evet, en iyiler listesi de Anadolu'da Diriliş loncası 14 dakikada kesmiş. Sıralama listesi meleğini grup diyelim. Genel en iyiler 4 dakika 43 saniyede kesmiş Kazuya ve ekibi. Tebrik ediyorum kendilerini, gerçekten süper. Şimdi bizimkilere bakalım. Bu eğer bir şey aktifleştirildi, kaya parası aktifleştirildiği zaman herhalde henüz aktifleştirilmemiş. Bu ilk 10'una giren arkadaşlara kaya parası verilecek arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi geçelim biz Truva'mıza.
Geldik Truva'ya arkadaşlar. Bakalım bizde nasıl bir durum var. Meleğini lonca diyelim. Evet, Efsun loncası 26 dakikada herhalde en geç kesen şey burası. Truva. 32 dakikada biz kesmişiz arkadaşlar. Efsun loncası en kısa sürede kesen lonca olmuş. Tabi bunların içinde ilk kesen bildiğim kadarıyla No Fear loncası vardı sanırım. Onlar da olunca <clears throat> listeden çıktı. Yanlış hatırlamıyorsam, yani yanlışım varsa da kusura bakmayın. Evet, grup meleğinden ne alemdeyiz? Hiç bakmamıştım ben de gerçekten bu sıralamalara. İlk defa sizinlerle beraber bakıyorum. En iyilerin listesi 8 dakikada kesmiş Samara, Sipos, Mehmedo, Charmander, Floxy, Gıllıboz, Logan, Diplo. Zaten iki Mehmedo ve Logan bizim loncanın üyeleri. Tabi burada Sisyphus ve Gıllıboz'un tanıyorum ben diğer lonca üyelerinden hariç. Onların gerçekten güçlü hesapları var. Diğer hesapları tanımıyorum, kusura bakmayın. Ondan sonra biz kaçıncı, 7. sıradaymışız arkadaşlar. 7. sırada kesmişim ben, olduğum ekip kesmiş. Başka bir tane daha olacaktı. 8 dakika. Biz kaç dakikada kesmişiz ya? 18 dakikada. Yuh bize ya. Yuh yuh yuh. Neyse, bunu şuralara çekmemiz lazım. 3. sıraya çekmemiz lazım arkadaşlar. Burada kim varmış? Burada da şey yok. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi en ağır kanal loncası bizim, aman ekibi bizim ekip Truva. <laughs> Bakalım şimdi sıralamalara bakalım arkadaşlar. Nasılmış sıralamalar? Arkadaşlar hep bütün loncaların kesiminin, bütün serverlardaki loncaların kesimlerini ve grupların kesimlerini sıraladım. Şimdi onu sizlerle paylaşıyorum. Tek tek Excel'de yazdım. Üşenmedim. Bakalım neler çıkmış karşımıza. Evet. Server lonca'da en iyi server lonca'da en iyi Dandanakan arkadaşlar 7 dakika 34 saniye. Grup meleğinde de en iyi Dodurga'da Masal ve grubu kesmiş. 4 dakika 3 saniyede kesmiş arkadaşlar. Yani 4 dakikada kesen Anadolu var. Başka 4 dakikada kesen yok. Aynı dakikada kesen birinci Dandanakan, ikinci 9 dakikada Eretna var. Başka da o kadar 10 dakikanın altına inen yok arkadaşlar. Ortalama 14-15 dakika gibi, yani 20 dakika civarı falan bir ortalaması var.
Şeyde de grup meleğinde de 6 dakika, geneli 6 dakika, 7 dakika, 6-8 dakika arası falan kesiyor. İşte Masal ve grubu bayağı bir zorlamış. Anadolu'daki Kazuya grubu var. O da 5 dakikanın altına düşmüş. Kendilerini can yürekten tebrik ediyorum arkadaşlar. <clears throat> Truva'da bizim kendi serverımda Efsun loncası var, en düşük. Samara ve grubu var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Meley'de en iyi dereceler bunlar. Sizlerle paylaşmak istedim. Tek tek serverlara girip baktım. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri de bilgilendirmiş oldum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız lütfen beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.